Peki sizce sezon sonu Önder Hoca ile devam edilmeli mi? Ya da aklınızdaki aday kim Önder Hoca ile devam edilmezse?
Yok, Önder Hoca zaten olmaz. Muhtemelen hani Şenol Güneş söylentileri var. Çebi'yle de yakınlığından dolayı muhtemelen Şenol Güneş olur. Ama Şenol Güneş'in de isteyeceği para burada önemli olacak tabii ki. Ve kurulacak kadro, Şenol Hoca kimleri isteyecek? Atıyorum, örnek veriyorum, Aboubakar'ı geri istediğini düşün. Aboubakar geri getirebilir misin? Aboubakar gelir. Ya çünkü orada mutlu değil. Bir para sevdası yüzüne bir gitti oraya. Getirebilirsin belki tekrar geri ama taraftar nezdinde nasıl olur Aboubakar'a yaklaşım? Yani ben kendi adıma söyleyeyim, eskisi kadar o kadar üstüne şey yapmam yani, bir sevgi gösterisi olmaz bana.
Ya ben mesela Şenol Güneş'i mesela getireceklerini pek düşünmüyorum. İhtimal vermiyorum. O da Ceyhun Kazancı'yı sportif direktör yaptıkları için. Yani çünkü Ceyhun Kazancı modelini açıklıyorsan baktığın zaman yani işte Pinheiro'lara gittiler, başka hocalara gittiler. Şenol Güneş'te Ceyhun Kazancı bence olmaz. Yani Ceyhun Kazancı'nın da ben isteyeceğini düşünmüyorum. Hani baktığın zaman ya genç biri olabilir.
Genç biri mi düşünüyorum?
İşte mesela boşta Fonseca var. Eski Roma hocası. Fonseca tarzı bir hoca olabilir. Portekizli.
O tarz biri olabilir.
Yani Alman hocalara yönelebilir. Bence Fransa Ligi'nde çok çok iyi hocalar var. Fransa Ligi'ne de bakabilir bence. Çünkü altyapı, yani şu an altyapı konusunda Avrupa'da Almanya ile beraber en iyi iki ülkeden biri yani. Büyük takımlara satışa baktığında.
Fransa Ligi'nde de iyi hocalar var.
Hani kötü yani işte Rudi Garcia boşta mesela. O da enteresan bir adam yani. Değişik olabilir bizim için. Ama Şenol Güneş'e ben pek ihtimal vermiyorum.
Ya
Gelirse transfer ister.
bence Şenol Güneş olma ihtimali çok daha yüksek. Yani saydığın isimlere göre Şenol Güneş'in olma ihtimali çok daha yüksek. Hem şey var, taraftarla arasındaki yani bir bağı var, kuvvetli. Seni iki kere şampiyon yapmış üst üste. Evet, kadro da kaliteliydi o zaman. Belki sen ben de geçsek o kadar oynatırdık belki o kadroyu ama Şenol Güneş'in bence bir tık daha önde olduğunu düşünüyorum ya. O da Ahmet Nur Çebi'den kaynak.
Ya tabii Şenol Güneş öyle olmalı zaten. Ben de öyle düşünüyorum ama işte Ceyhun Kazancı ile açıklanan modele pek uymuyor bence. Yani Ceyhun Kazancı'nın da ben pek isteyeceğini düşünmüyorum.
Ceyhun Kazancı'nın ben tek başına karar vereceğini de düşünmüyorum.
Şenol başarı adamıdır. Transfer ister.
Çünkü Şenol Güneş gelirse bir iki ay sonra Ceyhun Kazancı'nın istifa haberini okuruz. Bana göre yani.
Aynen öyle.
Yani öyle olur yani. Çünkü Ceyhun Kazancı bankacılık kaynaklı bir adam.
Şenol
Hani Aktif Bank'ta çalışmış yönetici olarak vesaire. Biraz böyle Bankalar Birliği'yle yapılan anlaşmadan kaynaklı sanki yönetimde ve sportif direktörlük koltuğunda oturuyor gibime geliyor. Çünkü Bankalar Birliği anlaşması diye de bir şey var şu an.
Kulüpler batık halde olduğu için. Yani o yüzden Önder Hoca ile bence de devam edilmeyecek. Hani edilmemesi de lazım. Bence iyi bir altyapı hocası. Ama A takım seviyesinde bir hoca yani hem teknik anlamda hem de mental anlamda bence kaldıramaz. Çünkü bizim yani bir de Önder Hoca çok iyi bir insan belli yani. Yani bu şekilde yıpranması da bence iyi olmaz. Bu sefer altyapıdan da iyi bir hoca kaybetmiş olursun. A takıma kazandıracağım diye. Yani Şenol Güneş'e pek ihtimal vermiyorum. Olmazsa da yani biraz böyle gelişmeye açık bir yabancı hoca tercih edilebilir. Ama tabii ki işte bu Bruno Pinheiro tarzı bir hoca olmamalı bence. Ya bence o çok düşük bir seviye bir hoca. Hani Beşiktaş seviyesinde bir hoca olduğunu düşünmüyorum. Ama yani ondan 2-3 gömlek daha iyi bir işte Portekizli olabilir, Alman olabilir. Mesela Alman hoca mesela olabilir. Yani Beşiktaş'ın genlerine de uygun Alman hoca. Bir de taraftar nezdinde de işte Almanya'dan gelen bir hoca olacağı için daha pozitif bir şekilde karşılanır. Yani ondan dolayı Önder Hoca ile sezon sonuna kadar gideriz gibime geliyor. Ha, kimse bulunamazsa bence Önder Hoca ile devam edilir gibime geliyor.
Ben devam edeceklerini düşünmüyorum yeni sezonda ya. Bence Ceyhun Kazancı da istemiyordur diye düşünüyorum.
Muhtemelen.
Kesinlikle ya.
Proje proje dedikleri için de ben Şenol Güneş'i getireceklerini düşünmüyorum.
Yani şu an tamamen günü kurtarıyoruz.
Hani son bu açıklamalardan sonra işte Ceyhun Kazancı değil de Emre Koca da açıklama yaptı yani projemize uyan hoca olursa imza attırabiliriz diye. Orada mesela onu duyduktan sonra ben de Şenol geleceğini düşünüyorum. Çünkü Şenol Güneş geldiği zaman başarı isteyecektir. Yani bu U21'den 3-4 tane oyuncuyu banko 11 oynat işte kadroda olsun vesaire deyip başarı yakalayabileceğini düşünemez Şenol. Transfer isteyecek. Onu da yapabilir mi yönetim? İstediği adamları getirebilir mi bu ekonomik şartlarda? Ondan emin olmadığım için ben Şenol Güneş'in bu saatten sonra pek geleceğini düşünmüyorum senin gibi.
Ya seneye ben yani seneye bonservisli yabancı oyuncu alabileceğimizi ben pek düşünmüyorum. Seneye bence kiralık çok oyuncu alırız.
Tabii canım. Yok zaten öyle bir paran da yok zaten yani. Kiralıklarla belki işte Avrupa'dan böyle genç işte Can gibi hani parlatabileceğin Talisca nasıl gelmişti? Daha geldiğinde Talisca 22-23 yaşındaydı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, bayağı genç.
Hani potansiyelli işte Benfica ne dedi? Hani oynatın size o sene faydası olsun. Daha sonra satalım. Maddi anlamda da bize faydası olsun.
Bir de hocasıyla problemi vardı. Hocası bunu defansın önünde oynatıyordu. Defansif orta saha oynuyordu Talisca. Benfica'da bir ara yani.
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam hocaları da Rui Vitoria'ydı. Orada bir sorun yaşadı.
Yönetimde de
Aynen işte parasını alamıyordu.
Bu sene Talisca bizde olsaydı şu an temiz 3 ya da 4 tane frikik golü vardı Talisca'nın.
Aynen.
Diğerlerini saymıyorum yani. Temizinden 3-4 tane.
Ya Talisca bu ligde her türlü etki eder abi.
Pjanic frikik atmayı unutmuş. Bu akşam attığı frikiyi görmedin mi?
Aynen.
Yani baraja vuruyor topu. Yani Hakikaten ben Ghezzal vursa daha iyiydi belki. Daha iyi vuracaktı yani. Pjanic hakikaten frikik atmayı unutmuş. Dedim ki hadi geldiğimden beri 20 hafta olmuş. 20 hafta dedim hani ilk golünü at buradan. Frikikten at. Tam kaleyi cepheden gören kaç tane oradan golün var belki. Daha uzak mesafelerden var. Ama oradan atamıyorsun o topu içeri. Bırak içeri, baraja vuruyorsun topu yani.
Aynen. Ya Pjanic bizden gittikten sonra bence seneye olmaz. Ben olmasını da istemem yani seneye bu arada Pjanic'in. Ya bence Beşiktaş'ın oyununu çok bozuyor. Ya çok kaliteli bir oyuncu evet. Ama bizim orada daha farklı bir oyuncuya ihtiyacımız var. Yani
Oraya bir Elneny hamlesi gelir mi tekrardan?
ya keşke gelse. Yani bence Elneny,
İstediği paraları verebilirler mi bilmiyorum ama.
yani mesela Elneny'yi Galatasaray alırsa Galatasaray çok sorununu halleder orta sahada.
Ya düşünsene Elneny de orta sahada Josef'le beraber Elneny.
Bak işte abi Elneny, Josef, forvet arkasına da iyi birini bulursan ya çok böyle aman aman bir yani Talisca tarzı bir golcü oyuncu olmasına gerek yok. Ya Ljajic'in formda olduğu dönemi düşünün. Ljajic, Elneny, Josef misal. Ya bu üçü mükemmel bir üçlü olurdu.
Peki şey olur mu? Sağlam bir kanat, Ghezzal 10 numara.
Ghezzal 10 numara emin değilim ya. Orta saha mücadelesine çok çok girerse bence çok fazla yorulur. Kanatta daha rahat ediyor.
Zaten yoruldu. Kanatta da ileri geri gidiyor ama mesela atıyorum bir Quaresma'daki gibi sadece önde oynayayım veyahut da sadece bir sinirlendiğim pozisyonda geri koşayım yok. Hani geri koşuyor.
İşte o Rozier ile alakalı biraz. Rozier'in performansıyla alakalı. Rozier'in performansı kötü olduğu zaman Ghezzal da daha fazla yoruluyor. O yüzden mümkün olduğu kadar Rozier'in fit olması lazım. Artı Rozier'e bir de alternatif lazım. Ya Kerem Kalafat falan diyoruz ama Kerem Kalafat'ı da görmek lazım yani. Hani ne durumda bu?
Aynen.
Mesela Bilal Ceylan'ın sözleşmesi feshedilmiş. Kiralık gönderdiğimiz takımda.
Allah Allah.
Göndermişler, kadro dışı bırak.
Oynamıyor.
Aynen gönder.
Kerem Kalafat geçen sene Giresun'daydı Kerem Kalafat. Orada çok oynamıyordu. Bu sene Uşakspor'a gönderdiler.
Ya Bilal Ceylan'ı zaten şey için aldılar ya.
İkinci lige gönderdiler.
Hani belki bir Dorukhan daha yakalar mıyız oradan diye. Dorukhan da sağ bek falan oynamışlığı var ya Eskişehir'de.
Sen de Kerem Kalafat varken niye Bilal Ceylan alıyorsun ki abi? Ben de bunu işte anlamıyorum ya.
Aynen öyle.
Çok çok mantıksız, manasız yani.
Orada performans veriyor diye aldılar PTT'den de yani bir şey yapamadı o da yani.
Aynen öyle. Evet.
Oynatmadılar çocuğu da tabii Süper Lig'de zor.
Zor, mümkün değil. Evet, bu akşamlık burada bitiriyoruz.